Lan burada kırık taş var ve ben koymadım. Bakayım belki de spawner'dı. Yok değil.
Serhat.
Hı.
Ne yapıyorsun? Madene geleyim mi?
İnşallah.
Lan şunlar waypoint gibi görünüyor lan. Mantar ağaçları.
Oğlum senin yaptığın işi ben. Ben tekrar eve gideceğim.
Niye?
Torç alacağım, bir de demir pickaxe alacağım birazdan. Ama sen burada kal. Burada burası kaybolmaz.
Oğlum her yere gitmişsin zaten ya.
Buranın bir girdiğim yeri bulsam girdiğim yerde 5-6 kola ayrılıyordu. O 5-6 koldan biri bul. Biri bu.
Ben ararım şimdi onu.
Büyük ihtimalle buldum. Heh, buldum.
Değil orası.
Gel. Gel burası.
Ya baktım değil.
İşte bak burası.
Ha burası. 5-6 olmuş canım.
Daha değil, bekle. Büyük bir hall gibi bir yer vardı. Oo, he bak sana dedim ya. Şey. Toprağı sen mi kırdın diye. Oradan buralara geldim.
Nerede? Neresi?
Sen toprak kırmışsın. Neyse boş ver.
İnek!
İnek kes. Deri lazım. Hiç kalmadı.
Burası neresi? Ha burayı mı diyorsun sen?
Aa bak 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 book. Book buldum. Book buldum. Book buldum.
Tepe at bir sen burayı mı diyorsun? Işık, ışık.
Hangisi? Hayır oğlum orayı demedim. Demin madenden çıktığımız yeri dedim.
Yalnız burada kocaman bir maden buldum.
Book buldum. Book buldum. Book'u bozdum.
Kocaman bir maden buldum.
Yeah.
Sen inekleri kes, ben madendeyim. Sonra madene gel. Ya çekil. Şurası. Şu üstteki madene git sen. Üstte maden var, gel.
Bekle burayı bitirelim tümden. Videoyu başlat istersen.
Oğlum şu yukarıdaki ayrımlar alınmıyor. Gel yukarıya çık sen.
Sen alamıyorsun da ben mi alacağım?
Ya altına blok koy. Bende iron var blok olarak sadece. Şuradaki ironları al. Maden girişinde bak, tepede görürsün.
Aa bak buradan bir madene daha çıkılıyor.
İşte onu dedim, oraya git sen. Ben buraya. Daha mantıklı olur.
Hayır.
Çıkmaz ya, 2 saat geldim.
Şu demirleri alayım geliyorum.
Kömürleri almakta üşeniyorum artık. Sen alırsın kömürleri.
Haydi git. Her şeyi bana aldırıyorsun ha sen de.
Hayır abi. Ya çekil ama ya. Tepe atma bir daha.
Vurmana gerek yok.
Ya oğlum iron kırıyordun. Suyu kapa. Ya suyu kapa.
Ne oldu? Gene bir madenden bir madene düştüm.
Bekle.
Creeper patladı. Her şey bir arada, bir arada, bir arada.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Videoda mısın?
Anne baskını.
Hocam videoda mısın?
Evet.
Sen mal mısın?
Ne?
Bana videoda değilim diyorsun.
Kamera arkası.
Tam Oğulcan'ın ne kadar mal olduğunu da öğrendiniz arkadaşlar.
Niye?
Malsın salak.
Ya şuradaki ironları al ya. Ben Allah! Gebereceğim. Ya gelme. Ya.
Demirin üstünden geçiyorsun. Durmadan da creeper patlıyor bende.
Neyse bitireyim artık burada.